Bir emeğimin karşılığı daha gidiyor. Güle güle binsin inşallah. Abi güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Hayrını gör.
Emeklerine sağlık. Her şey on numara olmuş.
Allah razı olsun abi. Duymak istediğim, görmek istediğim buydu.
Eyvallah.
Bir içini çekip ondan sonra sana elveda diyorum.
Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim.
Güle güle kullan.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim.